Selamünaleyküm kıymetli gençler. Bu videodaki konumuz adap ve nezaket. Bu ünitemiz bilgi olarak az yoğunlukta olan bir ünite. Daha çok yoruma dayalıyor. O yüzden soruları çözerken size verilen ayet ve hadislerdeki konuların temel vurgusuna dikkat ederek çözerseniz rahatlıkla ilgili soruları çözebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Ünitemizde bize neyden bahsedecek bir bakalım. Öncelikle adap kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Adap, edep kelimesinin çoğuludur. Edep ise iyi ahlak, güzel terbiye ve eğitim demektir. İnsan ilişkilerini düzenleyen, kolaylaştıran, yazılı olmayan toplumsal kurallara biz adap kuralları diyoruz. Yani toplumda nasıl davranmamız gerektiği herhangi bir yerde yazmıyor ama biz ailemizden, gittiğimiz eğitim kurumundan, çevremizden nasıl davranmamız gerektiğini öğrenip buna uygun davrandığımız zaman adap kurallarına göre davranmış oluyoruz. Yazılı olmayan kurallar dediğimizden kasıt bu. İnsanın çevresindekilere karşı gösterdiği görgülü ve kibar davranışlara ise nezaket diyoruz. Nezaket, insanların birbiriyle daha iyi geçinmesini, toplumun huzurlu olmasını, insan ilişkilerinin daha olumlu yönde seyretmesini sağlıyor. Nezaket kuralları bize nerede nasıl davranmamız gerektiğini de öğretiyor. Yani nezaket kurallarını bildiğimiz zaman sosyal ilişkilerimizde bocalamıyoruz, rahatlıkla hayatımızı devam ettirebiliyoruz. Ve bireylere toplumsal kurallar konusunda da rehberlik ediyor nezaket kuralları. Yani düşünün, bir ortama girdiğinizde nasıl konuşmanız gerektiğini, nasıl yemek yemeniz gerektiğini biliyorsanız toplumun kurallarına hakimsiniz, topluma uygun davranıyorsunuz demektir. Peki neymiş bu nezaket kuralları? Şöyle kısaca bir göz atalım. Mesela biriyle karşılaşınca selamlaşmak, hasta ziyaretine gittiğimiz zaman nasıl davranmamız gerektiğini bilmek, yapılan iyiliğe karşı teşekkür etmek, insanlara karşı güler yüzlü olmak, konuşurken ses tonumuzu ayarlayabilmek, insanların mahremiyetlerine ve kendi mahremiyetimize özen göstermek, bu sınırları bilmek, girdiğimiz ortamları nasıl kullanmamız gerektiğini bilmek gibi durumlar nezaket kurallarına örnek.
Şimdi nezaket kurallarından bazılarını daha detaylı öğreneceğiz. Bu üniteyi kavramanız çok çok kolay olacak. Çünkü bizim günlük hayatımızda sürekli olarak tekrarladığımız davranışlar bunlar. Dediğim gibi soruları çözerken daha çok ayet ve hadisleri bu kurallara uygun yorumlamamızı isteyecek bizden. Şimdi bakalım selamlaşma adabına. Selam kelime anlamı çok önceden beri öğreniyoruz. Yine de bir tekrar etmiş olalım. Selam, barış, esenlik, güven, kurtuluş anlamlarına geliyor. Selamlaşma ise insanların birbirlerine söz veya işaretle esenlik dilemeleri, bir nevi dua etmeleri demek. Ve biriyle karşılaştığımız zaman biz iletişim kurmanın ilk yolu olarak selamlaşmayla başlıyoruz. Aslında selam vererek biz o kişiye karşı verdiğimiz değeri, ona karşı iyi niyetli olduğumuzu, bizden ona zarar gelmeyeceğini alt yazı olarak göstermiş oluyoruz. Bu yüzden selam bizim için önemli. Toplumumuzda bazı selamlaşma ifadeleri var. Bunları kullanıyoruz. Mesela merhaba, günaydın, hayırlı günler, iyi çalışmalar vesaire. Bunlar günlük hayatımızda kullandığımız selamlaşma ifadeleri. Ama bir de dinimizin bize emrettiği şekilde biz selamünaleyküm ifadesinde selamlaşma adına kullanıyoruz. Peygamberimizin de sünneti aynı zamanda. Peki biz bu selamlaşmayı nasıl gerçekleştireceğiz? Nasıl yaparsak en güzel şekilde yapmış oluruz? Selamlaşma adabı, yani selamlaşma kuralları demek. Nerelerde selam veririz? Girilen ve çıkılan ortamlarda selam veririz. Mesela akşam eve geldiğimizde ailemize selam vermek. Ya da bir yerden ayrılıyoruz, sınıftan ayrılıyoruz. Arkadaşlarımıza selamünaleyküm diyerek, onlara dua ederek oradan çıkmak selamlaşma adabındandır. Ve biri bize selam verdiği zaman yine ona en güzeliyle cevap vermek ya da aynısıyla cevap vermek selamlaşma adaplarından. Selam sadece tanıdığımız insanlara vermekle sınırlı değil, tanımadığımız kişilere de verebiliriz. Yani gerektiği yerde kullanmamız önemli olan. Bunun dışında mesela küçük olan büyük olana verdiği zaman daha uygun oluyor. Bir araç üzerinde giden yürüyene selam verdiği zaman, yürüyen ayakta duran kişi oturana selam verdiği zaman daha uygun oluyor. Yani iki kişi karşılaştığı zaman Hangisi giriş yapmalı sorusuna cevap oluşturuyor bu. Eğer bir topluluk var, bir kişi geliyor dışarıdan onların arasına, gelen kişinin selam vermesi uygun olur. Ya da yolda gidiyorsunuz, bir tanıdığınızla rastlaştınız, o araçtaydı, durdu sizin yanınıza, onun selam vermesi daha uygun olur. Selamlaşma adabı dediğimiz şey bu. Gelelim iletişim ve konuşma adabına. Konuşmak ve iletişim kurmak insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Biz aslında keyfi konuşmuyoruz. Buna ihtiyacımız var. Yemek gibi, su gibi. Ve konuşmanın da belli kuralları var. Ona uygun konuştuğumuz zaman iletişimimiz gayet sağlıklı ilerliyor. Şimdi konuşmanın ilk kuralı doğru sözlü olmak. Çünkü biz doğru sözler söylediğimiz zaman, dürüst olduğumuz zaman karşı tarafa bir güven sağlıyoruz ve bu iletişimimizin devam etmesi için önemli bir etken. Yine konuşurken kırıcı ve incitici tarzda konuşmamaya özen gösteriyoruz. Konuşurken kötü sözlerden, kötü ifadelerden uzak duruyoruz. Bunun dışında konuşurken bizim temel amacımız kendi düşüncelerimizi karşıya en doğru şekilde aktarmak olduğu için konuşurken kullandığımız kelimeleri o kişinin anlayacağı şekilde seçmek zorundayız. Yani bizim bir çocuğa karşı kullandığımız kelimeler, kurduğumuz cümlelerle yetişkin birine karşı kurduğumuz cümleler farklı. Neden? Çünkü çocuğun anlama seviyesiyle yetişkin birininki fark ediyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bizim konuşmamız muhatabımızın kişiliğine, yaşına, kültür birikimine göre şekilleniyor. Yine konuşurken sözümüzü fazla uzatmayacağız. Karşı tarafın dikkati dağılmayacak. Ne dediğimizi kolaylıkla anlayabilecek. Çok kısa da tutmayacağız. Çünkü çok kısa tuttuğumuz zaman da bu defa gerçekten söylemek istediğimizi yansıtamayabiliriz. Tam olarak düşüncelerimizi aktaracak şekilde orta halli bir konuşma yapmamız ideal. Bunun dışında toplum içerisinde gizli konuşmalar yapmayacağız. Yani bir arkadaş grubu toplandık, iki kişi birbiriyle fısır fısır konuşursa bu ortamın huzurunu kaçırır. Diğerleri kendilerinden bir şey gizlendiğini hissettikleri anda bunun kendileri hakkında kötü bir durum olduğunu düşünebilirler. Yahut da arkadaşlarının onlardan bir şeyler saklıyor olması onları incitebilir. Bu yüzden buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Gelelim sosyal medya adabına. Öncelikle şunu belirtelim arkadaşlar. Sosyal medya bizim istediğimiz rahatlıkta, istediğimiz özgürlükte davranabileceğimiz bir ortam değil. Orada da karşımızdaki muhataplar diğer insanlar. Bu yüzden günlük hayatımızda adap ve nezaket kurallarında nelere dikkat etmemiz gerekiyorsa aynı hassasiyeti sosyal medya kullanırken de göstermemiz gerekiyor. O yüzden <clears throat> sosyal medyayı kontrollü kullanmak zorundayız. Yani biz günlük hayatımızda yaptıklarımızdan sorumluyuz ama sosyal medyada ne yaptığımız kimseyi ilgilendirmez ya da Allah'ı ilgilendirmez, Allah oradakiler için bizi cezalandırmaz diye düşünmeyeceğiz. Sosyal medyada hayatımızın bir parçası olduğuna göre biz günlük hayatımızda gösterdiğimiz tüm özeni, hassasiyeti sosyal medya kullanırken de göstermemiz gerekiyor. Sosyal medyada dikkat etmemiz gereken ilk husus mahremiyet. Hem kendi bilgilerimizle alakalı mahremiyet hem de başkalarının bilgileriyle, fotoğraflarıyla alakalı mahremiyete son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Kişilerin izni olmadan onlarla alakalı bilgi ve fotoğrafları orada paylaşmamamız gerekiyor. Yine orada konuşurken de kullandığımız ifadeleri doğru seçeceğiz. Dil kurallarına uygun yazacağız ki söylediklerimiz yanlış anlaşılmasın. Yani orası bizim rahatlıkla argo konuşabileceğimiz bir ortam asla değil. Ve yine paylaşımlar yaparken paylaştığımız bilgilerin doğru olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl günlük hayatta biz aslı astarı olmayan şeyleri konuşmuyorsak sosyal medyada da aynı şekilde. Çünkü sosyal medyada bilgilerin aktarımı için bir ortam, yanlış bilgi aktarıyorsak bu yanlışın yayılmasına sebep oluyoruz. Dolayısıyla sorumluluğu bize ait. Yine yalandan, kötü sözle iftiradan orada da sakınacağız. İnsanların özel haklarına riayet edeceğiz. İnsanları incitecek şekilde davranmayacağız. Günlük hayatta uygun olmayan bütün davranışlardan sosyal medyada da kaçınacağız. Ve sosyal medyada sabah akşam vakit geçirmeyeceğiz. Sosyal medyada geçirdiğimiz zaman kontrollü olmak zorunda.
Gelelim sofra adabına. Sofra adabı ile ilgili öğrenmemiz gereken iki kavramımız var. Birincisi rızık. Rızık, insan ve diğer canlıların beslenip yaşayabilmeleri için yedikleri ve içtikleri her şey. Hatta daha kısa bir ifadeyle yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz her şey rızık. Bereketse bolluk, Allah'ın bize verdiği şeyleri karşılıksız vermesine biz bereket diyoruz. Allah'ın bize verdiği rızıklardan biz kullanarak hayatımızı devam ettiriyoruz. Ve yemek yerken de uyulması gereken nezaket kuralları var. Biz buna sofra adabı diyoruz. Bakalım neymiş bu kurallar? Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak, yediğimiz şeylerin helal ve temiz olmalarına özen göstermek. Çünkü Kur'an'da Allah bize bunu özellikle belirtiyor. Yediğiniz şey helal ve temiz olanlarından yiyin diye bize emrediyor. Dolayısıyla biz kazancımızı elde ederken helal olmasına dikkat etmemiz lazım. Temizden kasıt da hem onların normal hijyen şartlarına göre temiz olması hem de Allah'ın yasakladığı gıdalardan kaçınmak. Mesela domuz eti gibi. Bunlardan kaçınacağız. Yemeğe oturduğumuz zaman etrafımızdakileri de davet etmek, bencil davranmamamız gerekiyor. Yemeğe besmele ile başlayıp sağ elle şapırdatmadan, kendi tarafımızdan etrafımızdakileri rahatsız etmeden ölçülü bir şekilde yemeğimizi yiyeceğiz. Ağzımızda yemek varken konuşmayacağız. Bunun dışında yediğimiz şeyler de dengeli ve yeterli olmasına dikkat edeceğiz. Peygamberimizin bu konudaki hadisini hatırlayalım. Midemizin 1/3'ünü yemekle, 1/3'ünü suyla, 1/3'ünü de boş kalacak şekilde yememizin bizim için ideal olduğunu söylüyor Peygamberimiz. Ve soframız sade olacak, gösterişten uzak olacak. Hani bir insanın yiyebileceğinden çok daha fazlasının sofrada bulunması israf demektir. Bunu da dinimiz kesinlikle yasaklıyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz buyuruyor bize. Ve yemeğimizi yedikten sonra da bütün nimetleri veren Allah'a şükretmeyi ihmal etmeyeceğiz. Kısaca adab ve nezaket kurallarımız bunlar. Günlük hayatımızda en çok tekrar ettiğimiz rutinlerimiz.
Şimdi gelelim günlük hayatımızdaki bu adab kurallarıyla alakalı Kur'an'da bize kim örnek gösterilmiş, onun bize tavsiyeleri neler, buna bakalım. Hazreti Lokman. Hazreti Lokman Kur'an'da bize örnek olarak gösterilen bir kul. Kur'an-ı Kerim'de geçmişte yaşamış topluluklar, kişiler ve peygamberlerle ilgili bilgiler verilir. Onların hayatlarından kesitler anlatılır. Ve bu anlatılara kıssa denir arkadaşlar. Kıssalar Kur'an'da Müslümanların ders çıkarmaları için anlatılır bize. Yani öyle hikaye olsun diye değil. Şimdi Hazreti Lokman kıssasına baktığımız zaman onun bize vermiş olduğu öğütler var. Bunları öğreneceğiz. Peki Hazreti Lokman kim? Hazreti Lokman'ın ismi Kur'an'da geçiyor. Allah bize örnek olarak anlattığı bir şahıs ve Kur'an'da Lokman Suresi isminde bir surede var. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Lokman için kendisine hikmet verilen salih bir kul olduğu şeklinde bahsediliyor. Hikmet demek de yerindelik, uygunluk, insanın Allah'ın emrettiği gibi bilmesi ve buna uygun olarak davranmasına hikmet deniyor arkadaşlar. Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütler var. Aslında oğlunun şahsında tüm insanlara veriyor bu öğütleri. Bunlardan ilki Allah'a kulluk etmek ve ona asla şirk koşmamak. Allah'a daima şükretmek, anne babaya sevgi saygı göstermek, namazı dosdoğru kılmak, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak, başımıza gelen musibetlere karşı sabırlı olmak, İnsanları küçümseyerek surat asmamak, kibirden ve kendini övmekten uzak durmak, sesini yükseltmemek, Allah'ın gizli ve açık olan her şeyi gördüğünü unutmadan ona göre iyiliklerde bulunmak, kötülüklerden sakınmak. Hazreti Lokman bu öğütleri veriyor bizlere. Ünitemizin sonunda tahiyyat duası tanıtılıyor bize. Tahiyyatın kelime anlamı selam, ikram, ihsan, ibadet anlamlarına geliyor. Ve biz tahiyyat duasını namazlarda oturduğumuz zaman okuyoruz. Bu duada aslında Peygamberimizle Allah'ın Miraç'ta aralarında geçen konuşma yer alıyor. Bu konuşmada Allah Peygamberimize rahmet, bereket ve esenlik diliyor. Duanın sonunda da kelime-i şehadet getiriliyor. Tahiyyat duasıyla Müslümanlar her gün 5 vakit namazda selamlaşmanın önemini hatırlıyorlar. Bunun dışında Müslümanlar namazlarında tahiyyat duasını okuyarak Allah'ı, onun salih kullarını ve bütün varlıkları selamlamış oluyorlar. Ünitemizde bize selamlama adabından bahsedildi. Tahiyyat duasında da bol bol selam tekrarlanıyor ve vurgulanıyor. Bu yüzden tahiyyat duası bizim için önemli. Bu konuda size aktaracaklarım bu kadar. Lütfen soru çözmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.